Şükran Hanım bak çantanı da verdim. Ne olur huzur bul artık. Çık git evimden. Bu lambalar az mı oldu ya? Burası boş. Dur ben yatak odasındaki lambayı da getireyim. Of. Tamam. Bunu da şuraya koyalım. Oldu. Tamam. Şükran Hanım. Şükran Hanım. Şükran Hanım ne olursun. Ay! Ay Allah. Ay fener. Fener. Fener bulmam lazım. Fener. Fener. Tamam. Ne olur Şükran Hanım ne olursun. Şükran Hanım. Şükran Hanım. Ay! Geldi vallahi. Geldi vallahi geldi gel. Ay Şükran Hanım.
Ya anne benim Müjde, çek şu ışığı suratımdan.
Ya, Müjde. Müjde. Anneciğim. Anneciğim. Ay Şükran Hanım şey yaptı geldi.
Anne ışığı çeker misin suratımdan?
Özür dilerim.
Hı. Ya sigorta atmıştır anne. Versen bana şu feneri şimdi. Tutma suratıma.
Tamam özür dilerim. Ay.
Anne.
Ay çantasını verdik hala gitmedi bu kadın.
Ya anne ne yaptın sen ya? Bu lambalar ne böyle?
Ay yok yok Müjde bu böyle olmayacak. Anneciğim ben dayanamam böyle. Üstüme çökecek karanlıklarda gelecek gelecek. Yo hemen derhal satıyoruz bu evi gidiyoruz buradan. Gidiyoruz.